Burası Dallıca Mahallesi'nin Eğrek Sokak, Eğrek mevki tarafı. Burada halk 30 senedir bitmeyen çileyi başkanımıza ilettik. Sağ olsunlar. Şimdiki buradaki halkın tozdan ve buraya bakımsızlığından şikayetini başkanımız sağ olsun ilgilendi. Şu aşamada bütün halk teşekkürlerini sunuyor başkanıma. Yeni bir çığır açtık. 30 seneden beri yapılmayan şey bize nasip oldu. Yaklaşık burada 100 hane var. Bu 100 hanenin hepsi totaliyle birlikte biraz önce başkanım da geldi. Başkanımla görüştüler. Memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Emeğe geçen herkese teşekkür ederim. Başta belediye başkanımız Kürşat Engin Özcan olmak üzere, fen işlerine ve emeğe geçen tüm personele teşekkürlerimi sunuyorum. Mahallemizde yapılacak olan hizmette park yapılması, çevre düzenlemesi ve yol yapımı ile alakalı yaklaşık olarak 2500-3000 metre taş döşemesi ve çevre düzenlemesi yapılıyor burada. Büyük bir iş. Bununla alakalı maliyetiyle beraber yüksek bir iş. Başkanım bu konuda tevazu gösterdi. Halkımızın yanında olduğunu belirtti. Herkes de memnun. Başkanıma tekrar teşekkür ediyorum.